Artuğ Bey, şimdi biz çok uzun zamandır konuştuğumuz için izleyicilerimiz de bunu artık çok güzel bir şekilde anladı. Küresel ekonomik krizin sebebi karşılıksız para basma balonunun patlaması. Bunu sizler de defalarca bu programda anlattınız. Aslında pandemi yalanı küresel ekonomik krizin sorumlusu olarak mı gösterilecek? Ama yanı sıra asıl merak ettiğim, şimdi bir kısır döngünün içindeyiz. Kapanıyoruz, açılıyoruz, kapanıyoruz, açılıyoruz. Hastalığın seyrinde çok değişen bir şey olmuyor bana göre. Kapanmaların dünyaya ve Türkiye'ye maliyeti ne? İstediğiniz grafiği istediğiniz yerde paylaşabiliriz.
8 numarayı eğer alabilirsem,
8 numaralı görseli Artuğ Bey'in istediği görsellerden hazır edebilir miyiz?
o görsel gelene kadar da şöyle söyleyeyim, Murat Bey'e çok gönül koyacağım. Madem böyle bir toplantı vardı bana söyleyeydiniz, ben de hepinize derdim ki Pfizer'in hisse senetlerini alalım. O zaman bugün <laughs> farklı finansal ortamlarda konuşurduk.
Ben de sonradan vardım hocam bunun farkına.
Yani böyle şeyleri benimle hemen paylaşın. İşin ekonomik yanında da yapılması gereken adımları atarız.
İnşallah bundan sonra beraber çalışalım hocam.
Tamam, tamam.
<laughs>
Şimdi 8 numaralı görselde aslında çok enteresan bir tespit yapılıyor. Gayri safi milli hasılayı baz alarak dünyanın borçluluğu, bakın 2013'ten hani 7 yılda 2020'ye kadar nasıl bir eğim trendinde gelmiş. Burada izleyicilerimiz bunu gayet iyi görüyor. Sonra sanki bir düğmeye basılmış, 2020'de bu ivme bir anda uçmuş.
Yukarı çıkmış.
Yani global borçluluk, global gayri safi milli hasılaya bakıldığı zaman 3.2 katıymış 2020 Mart'ına kadar diyelim. Sonra bir anda 3.7 katına kadar gelmiş 2020 sonuna doğru. Şimdi %20 artmış. Bu çok açık ve net. Toplam gayri safi milli hasılası dünyanın %20 ek borçlanmaya ihtiyaç duymuşsa ve orada 2020 Mart'ından sonra ciddi bir zıplama var ise demek ki bu pandeminin bize maliyeti tüm dünya gayri safi milli hasılasının ilk, bu arada maliyeti ilk 8-10 aylık maliyeti, devamını daha getirmedik. Bu analizde sonrasını daha görmüyoruz.
İlk 8 aylık 10 aylık maliyeti tüm dünyanın gayri safi milli hasılasının %20'si kadar ek borçlanma. Muazzam büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Hani şöyle gözümüzde canlandıralım. Amerika'nın gayri safi milli hasılası ne? Türkiye. Türkiye'nin 700-800 milyar dolar. Almanya'nın işte 4-5 trilyon dolar. Amerika'nın 10 küsür işte 10-11 milyar trilyon dolar. Toplayın toplayın. Sırf bu trilyonlar bize yetti zaten. Bunun %20'si kadar artmış. Bu inanılmaz büyük bir maliyet. Yani inanılmaz büyük bir maliyet. Türkiye içinde bazı ekonomistlerden her bir kapanılan günün 1 milyar dolar civarında bir maliyet olduğu söyleniliyor.
Olduğu söyleniyor.
Ben bunun hesabını yapmadım.
Yani, ama yani öyleyse çok yüksek bir rakam, 1 milyar dolar günlük kayıp.
Doğrudur. Büyük bir rakam ama ben bunun doğruluğunu açık konuşmak gerekirse oturup hesaplamadım. Ama globaldeki gayri safi milli hasılanın %20'lik ek borçlanma demek olduğunu, yani %20'lik ek borçlanma gayri safi milli hasıla kadar pandeminin sebep olduğunu biliyorum. Bir de 9 numaralı grafiği de alalım.
Tamam, hazırlıyorlar, şimdi ekrana gelir.
Bu da Amerika'nın Reagan döneminden bu yana borçluluğunun, borçlanma trendinin nasıl gittiğini ve orada izleyicimiz dikkat ederse 2020'de Trump'a rast geliyor. Trump'ın son dönemindeki trend eğrisinin nasıl bir anda dikleştiğini görüyorlar. Burada da Amerika çerçevesindeki borçluluk trendinin, borçlanma trendinin artışını ve bundan sonra Biden çerçevesinde de bu artışın devam edeceğini görüyoruz. Son olarak da sizi yoracağım rejiyi ama 10 numarayı alırsak o da aslında Amerika çerçevesinde olaya çok güzel bir bakış sergiletiyor.
Estağfurullah. 10 numara arkadaşlar.
Bakın 2020'yi burada içeren 1913'ten çok güzel bir analizdir bu. 2020 dahil Amerika'daki her bir trilyona kaç yılda varılmış? Her bir trilyon borca kaç yılda varılmış? Bakın birinci trilyona 1983, 70 yılda neredeyse varılmış. Tamam mı?
Oo, çok çarpıcı.
Birinci trilyon borca 70 yılda. İkinci trilyon borca 19 yılda. Bakın süre daha da kısaldı.
Kısalıyor.
Üçüncü trilyon borca 4 yılda. Dördüncü trilyon borca 4.75 yılda.
5. ve 6. trilyona da 11 ayda, bir yılda bile değil, 11 ayda varılmış.
11 ay.
Şimdi 7. trilyona artık kaç ayda geleceğiz onu hesaba bile gerek yok.
O da bu süreci kapsayan olarak değerlendiriyoruz.
Zaten son 11 ay zaten aslında pandemiyi gösteriyor. 11 ayda aslında 1 trilyona gelinmiş, ek borçlanma yapılmış. İlerleyen süreçte bu rakamların daha farklı boyutlarını da anlatacağım. Zenginleşenler, fakirleşenler çerçevesinde.
Aha.
Orada da göreceksiniz bunu.
Ama ben bu noktada şunu sorsam, belki Murat Bey de onu merak ediyor. Ramazan Hoca'nın bir cümlesi vardır ya, hani Ramazan Kurdoğlu selam olsun kendisine. Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin sırtına mı binecek? Bunlar bir şekilde vatandaştan mı çıkacak bu borçlanma?
Çok net, çok net. Her bir Merkez Bankası borçlanması vatandaşın sırtına yüklenmiş, gelecekten çalınmış bir ek maliyet, ek borç yüküdür. Dolayısıyla her bir dolar böyledir. Her ülkede bu böyledir.
O zaman hiç güzel günler beklemiyor insanlığı.
Ve son bir aydaki o 11 aydaki 2 trilyon var ya, 2 trilyon dolar artmış ya. Hani demin bir şey ifade ettiniz. Bu bir patlamaya veya patlama mı? Daha patlama değil. Patlamanın ön hazırlığı.
Ne diyorsunuz? Fragman.
Tabii ki.
<sighs>
Hocam siz de korkuttunuz.
Bak, <laughs> ama tam da korkulacak günler yani, zaten korkmadığımız gün mü var?
Murat Bey, korkutmak değil bu.
Evet.
Bu ne biliyor musunuz?
Yok, ben tabii ki latife yapıyorum.
Ben rakamları ortaya koyuyorum.
Tabii. Realite.
Evet.
Şimdi ama zaten işin güzel yanı şu. Bilim insanları vardır. Sadece açıkça dediğiniz gibi korkuturlar.
Evet.
Ama bilim insanları vardır, çareyi de gösterir.
Aynen.
Bakın ben kitapta bu korku boyutunun ne kadar büyük olduğunu yansıttım.
Evet.
Sonra da bir çözüm alternatifi koydum. Benim fıtri yaklaşımım hep böyle oldu.
Kesinlikle.
Bağımsız milli para sistemi.
Şimdi hep,
Dolayısıyla burada da bunun da bir çözümü var. Bu kurgunun da geriye ve tersine dönüşünü nasıl yapabiliriz? Bunu da konuşacağız.
evet. Hocam hep şunun için söyledim onu. Tabii latife yaptım da. Şöyle diyorlar. Ya tamam böyle hep korkutuyorsunuz ama diyorlar. Biz ne yapalım falan da.
Onu söyleyeceğiz.
Şimdi bunları dile getirmeden de zaten ya çözüme gidemeyiz yani.
Çözüme gidemeyiz. Doğru. Çin'in rakipleri bir bir devriliyor. Çin şu an meseleyi halletmiş. O partiden bu partiye koşuyor Çinliler.
%18 mi büyüdü değil mi hocam? %10 mu?
Büyüdü.
18 büyüdü yani.
Aynen, aynen. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Her programda istisnasız ekonomiyle ilgili konuğumuz olduğunda sorduk. Bu iş kimlere yaradı? Kimler zenginleşti? Kimler fakirleşti? O Big Tech dediğimiz büyük teknoloji şirketlerinin bir kere kafadan epey bir büyüdüklerini, zenginleştiklerini biliyoruz ama siz bize bunu biraz kanıtlarıyla anlatın istiyoruz.
Biraz elle tutalım.
Yani fakirleşen bir kere halk, insanlık, onun çok farkındayız da daha elle tutulur hale getirelim.
Ben bir kere bu pandemi olayında 2008'de mortgage, yani finansal sistemin çarpıklığından doğan finansal mali yükü devletlerin sırtına bir indirdiler.
Hı hı.
Şimdi de sağlıkta bakın Murat Bey'in söylediği gibi bunu bir pandemi haline getirttirerek tüm maliyeti de yine devletlerin sırtına yıktılar. Özel sigorta şirketlerinin değil, dikkat edin, devletlerin sırtına yıktılar. Çünkü aşı ne demek? Devlet bunu üstlenecek demek. Dolayısıyla bunun da maliyeti devlete bindi ve büyük bir pazar açıldı. Şimdi bu pazar 2020 yılı ile başladı. Bu zenginlik, bu her kriz aslında bir varlık transferidir. Ben böyle ifade ederim.
Her kriz bir varlık transferidir. Güzel.
Çünkü şunu unutmayın ki varlık azalmaz. Yani bugün kaç araba üretildiyse dünyada Covid oldu azaldı mı? Büyük buhran oldu azaldı mı? Hayır. Varlar sadece el değiştirdiler. O arabanın borcunu ödeyemeyenden o arabayı ucuza alıp kapatanına transfer ettik o arabanın şeyini, ne derler, mülkiyetini, haklarını. Her kriz bir varlık transferidir. Şimdi tam da bu noktada pandeminin kazananları kaybedenleri, ben buna birkaç açıdan bakacağım izin verirseniz.
Tabii lütfen.
Birincisi şahıslar çerçevesinde, yani hangi bireyler, hep bu isimlerini duyuyoruz ya, bunları bir elle tutalım rakamsal olarak ne kadar değişmiş. Sırf 2020 ile 21 arasındaki rakamsal değişikliklerini varlıksal olarak inceleyeceğiz. Sonra branşlar ve şirketler olarak inceleyeceğim. Hemen arkasında da en son vatandaş açısından, yani sosyal, sosyoekonomik açıdan nasıl değişiklikler olmuş, bunu takip edeceğim. Birincisi şahıslar bazında Amerikan ve Alman araştırmalarının sentezini bir araya getirerek yaptığımız zaman bu kriz, şimdi sıkı durun, en çok varlığını %642 arttıran 2021'den 20'den 21'e Elon Musk.
Hı.
Bu %642 karşılığı ne? 140 milyar dolar varlığı artmış. Birinci elle tuttuk. İkinci, tahmin edeceğiniz gibi Jeff Bezos olmuş. Yani o da, Jeff Bezos da Amazon'un sahibi.
Hı hı.
Dünyanın en büyük online alışveriş platformu.
%67,5 arttırmış varlığını. Bu neye karşılık? 72 milyar dolara karşılık. Üçüncüsü Çin. Bakın bir anda bu listede, birazdan söyleyeceğim, takribi 7 kişilik liste. Her detaya girmiyorum, her isme girmiyorum, dikkat çekenlere gireceğim ama 3 tane Çinli var. 2-3 tane Çinli var. Bugüne kadar Çinli duymazdık. Üçüncüsü Song Sang San diye bir adam. Bu kişi meşrubat ve içecek satıyor aslında. Bu adamcağız belki de en masumları ama şöyle, şirketini 2020 yılında
Aşıya çek.
hayır, borsaya taşımış. Yani pandemi bağlantılı değil, borsaya taşımış. O yüzden en masumları ama öyle bir şirket ki bu. Adam sırf bir yılda 62 milyar dolar arttırmış varlığını. Arttırdığı varlıktan bahsediyoruz. Dördüncüsü de sevgili kardeşimiz Zuckerberg. Her zaman onunla yatıp onunla kalkıyoruz. Onu hep seviyoruz. O %75 arttırmış varlığını. 41 milyar dolar arttırmış.
Bugün tam zenginin malı züğürdün çenesi programı oldu.
5 bu, ama vatandaş evet elle
<laughs> Doğru.
Evet.
tutsun.
Tabii tabii, çok güzel.
Burada kimlerin karlı çıktığını hocam çok güzel
Birazdan
Kesinlikle çok güzel anlatıyor.
belgeleriyle anlatıyor.
da rakamsal olarak karlar ne kadardı onu da anlatacağım. Colin Huang diye bir yine Çinli. Ne tesadüftür ki online satış
Platformu var.
platformu var ve o da 33 milyar dolar arttırmış varlığını. Sonra 7. sıraya atlıyorum. Bill Gates.
En sevdiğimiz.
En sevdiğimiz.
Evet.
Evet, en sevdiğimiz. Ona pek yaramamış. O sadece %20 arttırmış varlığını. Takribi 20 milyar dolar. Yani sonuçta umduğunu pek bulamamış anladığım kadarıyla diğerleriyle kıyaslayınca.
Ama hocam özür dileyerek buraya bir araya girebilir miyim? Aslında o sonradan o karı elde edecek çünkü aşılara yatırım yaptı. Geri dönüş henüz olmadı hocam. <laughs> Tamam.
Doğru. Yani şimdi az önce 3. doz, Mehmet Ali Önel'in tweetini bir verebilir misiniz? Sonra Murat Bey'in tweetini de bir alacağım. Artuğ Bey'e bir şey soracağım çünkü. Önce Mehmet Ali Önel'in bakın ne diyor? Bill Gates'in ortağı BioNTech'in CEO'su Uğur Şahin. Tam koruyuculuk için 3. doz aşı gerekli. Her yıl aşının yenilenmesi lazım. Her yıl bakın Murat Bey'i haklı çıkarıyor bu tweet.
Evet, o daha geri dönüşleri almadı.
Patent, evet. Patent hakkından feragat etmek öyle kolay değil. Çünkü deniliyor ki madem insanlığın geleceği için, bekası için bir şey icat ettiyseniz bunu insanlığa armağan edin patentini diye bir tartışma var. Hayır diyorlar elbette. Patent hakkından feragat etmek öyle kolay değil. Hani derdiniz insanlığı kurtarmaktı. 15 milyar dolarla doymadınız mı? Belli ki doymamış. Gerisi gelecek. Murat Bey'in tweetini de bir ekrana getirelim. Oradan Artuğ Bey'e bir şey soracağım. Çok güzel özetlemiş çünkü Murat Bey diyor ki koronavirüsü bize çok basit bir şekilde anlatmış. Dünya kaynaklarını kontrol altına alma, yani tekelleştirme, küresel servetin yeniden dağıtımı, Dijitalizmle insanlığı kontrol etme, evet.
Hocam anlattı işte, yeniden dağıttılar.
Aynen Artuğ Bey'in anlattıklarını böyle kapsayıcı nitelikte bir tweet. Küresel finans sistemini sıfırlama adına üretilmiş küresel bir biyoterörizm faaliyeti. Siz de ne dediniz? Her bir kriz varlık transferidir.
Transferidir. Kesinlikle.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Kesinlikle. Şimdi burada bir Amerikan Americans for Tax Fairness ve de Institute for Policy Studies diye iki tane çalışma grubunun yaptığı bir analizin sonucunda da sırf Amerika'da 647 dolar milyarderinin 4.2 trilyon dolar, bakın dikkat edin, 4.2 trilyon dolar varlık sahibi olduğu ve bu çerçevede de Amerika'daki orta ve düşük gelir sahiplerinin bu iki katına karşılık geliyor. Yani inanamazsınız. 647 kişi, 647 kişi yüz milyonlarca kişinin iki katı varlık sahibi oluyor burada. Ve asıl enteresan da bu varlığı 1.3 yaklaşık %30'a karşılık gelen kısmını 2020'den 21'e geçerken korona sürecinde eklemişler. Bu ekleme 1.3 trilyon. Amerika sadece Nisan-Mayıs aylarında geçen yıl takribi 160 milyon dolar, pardon 270 milyar dolar vatandaşına dağıttı. O da 160 milyon kişiye dağıttı. 650 kişinin 5'te biri. Yani 650 kişinin 5'te birini 160 milyon kişiye dağıtmış. Şimdi aslında utanç verilecek bir dünya diyebiliriz.
Hocam onun geniş çerçevesi bir istatistik daha var. İngiliz Oxfam diye bir yardım kuruluşu var.
Aynen, ona da gireceğim şimdi.
Biliyorsunuz. Evet, evet. Mesela onun yapmış olduğu araştırmada diyor ki %1'in geliri dünya nüfusunun %50'sine eşit.
Aynen.
Böyle bir adaletsizlik var.
Ya bu nasıl bir düzen ya?
Kesinlikle.